That I'm at an all time.
Evet, hepinize tekrardan merhaba. Bugün arkadaşlar sizlerle 1 vs 1 atacağız. Çok güzel bir Türk serverında. Bakalım inşallah arkadaşlar güzel bir video çıkar. Arkadaşımız nerede şimdi? Bize o lazım. Oradan çıkıyor. Oo. Ne oldu? Restartladı da bunu. Hack, hack aynen. Hack. Şimdi arkadaşlar hack diyelim. Evet arkadaşlar, bekliyoruz adamı. Bakalım. Of arkadaşlar. Evet, hem hack hem de lagger. Zaten arkadaşlar çoğunlukla hacklerin tamamı lagger oluyor. Şimdi çıkmasını bekleyelim biz. Of, öldüm. Öldüm. Ah. Lanet olası hacker <laughs> falan. Neyse arkadaşlar, şimdi slash kapışma yazalım. Bu arada arkadaşlar kapışma yazarak girebiliyorsunuz 1 vs 1'e. Arena 3'e katıldım. Yine mi aynı herif geldi acaba? Murat. Bakın Murat GD. RG deseydi arkadaşlar. Yine aynı herif ya. Of, bu sefer. Evet. Aldık mı? Of, yendik. 9 canı kala yenmiş dediler. Of, evet arkadaşlar, yendik herhalde herifi. AFK tarzında bir şey herhalde adam.
<laughs> Beleş el. Herhalde arkadaşlar internete gitti. <laughs> Abi beleş el ya, ne güzel. Evet arkadaşlar, bir daha slash kapışma yazalım. Bu arada arkadaşlar cidden çok güzel bir server, IP'sini de aşağıda vereceğim. Bakalım. Bu şekilde güzel bir server. Hani aşağıda neden vereceğim arkadaşlar? Aynen çıkış yaptı. Aynen internete gitmiş arkadaşlar adamın. Şimdi ben ikinci sıra olarak girdim. Ve direkt başladı. Bu arada arkadaşlar mikrofon sadece benim sesimi algılıyor. O yüzden çok güzel. Bakalım hemen girelim. Tamam. Kimmiş bu arkadaşımız? Of abi herif çok. Abi iki kalbim ne kalmış? İkiye bölünüyor değil mi? Çok agresif dalıyorlar ya. Ah kötü oldu ya. Şimdi nereden çıkacak? Oh ah be, 5 canı kala yenmişiz. Neyse. Basar. Santa B GG. Neyse arkadaşlar ben şey diyorum. Neyse tamam. Kapışma diyeyim. Girdim. Basarsan tabii GG'dik. Ama arkadaşlar şakasına diyorum ya arkadaşlar, adamı alıyorduk. Neredeyse hack olsa hiç vuramazdık gibi düşünüyorum. Noob yazmak istemiyorum diyoruz arkadaşımız. Manyak bir aim tarzı bir şey oldu böyle. Evet arkadaşlar 16 can kala yani 8 kalple yendik. Bu arada arkadaşlar bu serverda can olarak belirtiyor herhalde. Hemen ben bir şeyim bacım. Hemen arkadaşlar dalalım adama, bakalım nerede adam. Şu anda oradan çıkacak. Evet son okumuzda da vurduk. Of.
<laughs> Oo, hiç dokunamadı. Evet arkadaşlar, güzel bir GG'ydi. Sanırsam arkadaşlar birazcık benim elim gitti. Hızlı teleport. Yok, tıklamayalım, gitmeyelim. Evet, cidden arkadaşlar güzel. Herhalde adam kötü oynadı. Hack falan demedi alttan. Arena 3'e katıldık. Güzel bir PvP server arkadaşlar. Oynamanızı tavsiye ederim yani, ben bu kadar diyorum. Bu arada arkadaşlar ünlü YouTuber'lar gibi böyle sessiz konuşmak istemiyorum. Hani konuşurken yüksek sesle çıkıyor konuşma. Bu arada arkadaşlar serverda bir gariplik var. Benim envanter düzenimi direkt verdi. Hani ya da ben mi değiştirmiş olabilirim hiç bilmiyorum. Herhalde arkadaşlar ben değiştirdim. Çünkü arkadaşlar bu envanter düzeni pek bir insanda yok. Bazen 3'e işte bazen 3'e tıklayıp olta atıyorum. Ondan sonra bazen böyle yapıyorum. Ondan sonra arkadaşlar bazen şöyle geçip oltaya. Yani o PvP'ye başlamadan olta atıyorum ve arkadaşlar kapışma yazayım. 1 vs 1'den ayrılıp bir daha gireyim. Evet, yine numaram 1. Ben arkadaşlar bir el bulunca size haber veririm. Evet arkadaşlar, bir el bulduk. Hemen geri döndüm. Video ayarları. Hemen şunu kapatayım. Evet arkadaşlar. Bakalım arkadaşımız nasıl birisi. Hemen. Evet arkadaşlar. Ananı bacını. <laughs> Abi çok kötü ya. Çok kötü. Oho, yendim. <laughs> Abi yendim. Arkadaşlar şeyin içine girip de yendik. Of of of. Of, yendik arkadaşlar ve adam hala hack demiyor. Demek ki arkadaşlar adam ele alışık değilmiş. Neyse arkadaşlar, cidden çok güzel bir serverdı. Bunun da videosunu atacağım. Kardeş kötü oynamışsındır, hack yok bende deyip de. Evet arkadaşlar. Mod var. Neyse arkadaşlar, ben sonra anlaşırım bu arkadaşımızla. Neyse arkadaşlar, çok güzel bir PvP serverdı. Hepinize tekrardan görüşmek üzere. Yani başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay. Abone olun arkadaşlar ve adam hala hack demiyor. Demek ki arkadaşlar adam ele alışık değilmiş. Neyse arkadaşlar, cidden çok güzel bir serverdı. Bunun da videosunu atacağım. Kardeş kötü oynamışsındır, hack yok bende deyip de. Evet arkadaşlar.
Mod var. Neyse arkadaşlar, ben sonra anlaşırım bu arkadaşımızla. Neyse arkadaşlar, çok güzel bir PvP server'dı. Hepinize tekrardan görüşmek üzere. Yani başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay. Abone abone.